Biraz İslam'la ilgili olacak. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim Hristiyanlık, İslamiyet, Musevilik üzerine bazı ayrıntıları açmaya çalışacağız. Gibbon diyor ki Kur'an'da yazılan şeyleri Muhammed'in bunları bir yerden alma şansı pek bulunmuyor diyen biri yaptığı araştırmalar sonunda İslamiyet'i kabul ediyor. Açıklaması şu şekilde, o çağda diyor Hazreti Peygamber'in İncil'den veya Tevrat'tan bu bilgileri okuyup düzenleme şansı yoktu. Kur'an-ı Kerim öyle bir sistemde anlatıyor ki İncil'de ve Tevrat'ta geçen konuları adeta lazerlerin hatalarını ayıklayıp düzeltiyor. Yani Tevrat'ta anlatılan şeyleri biliyor olması lazım. Mezmurlar biliyor olması lazım. Tevrat'ın çevirisi 850 yılında Arapçaya çevirisi. Asırlarca fark var. Çevirinin yapılması Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan sonra olan bir şey. Yani Arapça bir Arap'ın onu Arapça okuma şansı yoktu Tevrat'ı, İncil'i. Onu demek istiyoruz. Yabancı dildeydi. İncil mesela antik Yunanca dili ve o da 896 yılında, yani neredeyse 150 yıl, 200 yıla yakın bir dönem sonra Arapçaya çevrilmiş İncil'de. Bunu da böyle açıklayalım. Bunun için yaklaşık olarak yani bu bilgileri toparlayıp Kur'an'a eklemesi ifadelerini yapan sapkınlar, burada bilmesi gereken bir şey var. Hz. Muhammed'in en az o tarihte biliyorsunuz Allah'ın ilk emri oku. Cevabı işte ben okuma yazma bilmiyorum. Allah'ın emriyle oku diyor ve okuyor. Gelenleri yazıyor o şekilde. Sonradan Kur'an-ı Kerim oluşturuluyor. Yani o zamana göre okur yazarlığı yok. Yani ilkokul seviyesinde bile yok. Yani 8 dil bilmesi gerekiyor. 8-10 dil bilmesi gerekiyor ki bu Tevrat'ta, İncil'de, diğer kaynaklardan alabildiği bilgileri Kur'an'a işlesin. Artı O eksikleri bilme şansı yok. Yaşanmamış olayları bilme şansı yok. Düzeltmeleri yapma şansı yok. Bunlar Allah'ın takdiriyle olan şey. Kur'an'da tabii çeşitli mucizeler var, kıssalar var. Ve çok sürede de gaybı sen bilmiyorsun diye ifadelerde bulunuyor. Max Bucaille diye batılı biri Fransız eserinde Tevrat ve İncil üzerinde Kur'an'ı kıyaslıyor ve sonunda dediğim gibi Müslümanlığı kabul ediyor. Kur'an, İncil ve Tevrat'ın düştüğü bilimsel yanılgıları Kur'an'a işlemedi. Kur'an'da o yanılgılar olmadığını tespit ediyor ve Müslüman oluyor. Bir başka örnek Hazreti Adem örneği. Tevrat'ta geçiş şekli şu: Tekvin 3'e 2'de bahçenin ortasındaki meyveyi yemeyin yoksa ölürsünüz dedi diyor Allah Hazreti Adem'e, Havva'ya. Şeytanın yılan şeklinde bunlara sokulduğu mevzu Tevrat'ta geçer. Kur'an-ı Kerim'de yılandan bahsedilmez. Tekvin 3, 4 ve 5'te gene yılan şeklinde o ağacın meyvesini yerseniz kesinlikle ölmezsiniz. Gözleriniz açılır ve sonsuza kadar nimetlenirsiniz. Siz de Allah'laşırsınız diye geçiyor. Ve burada Adem ve Havva yedikten sonra ölmediği için sanki kutsal bir kitaba dokunulmuş gibi, yani şeytan haklı çıkarılmış gibi gözüküyor. Bu da eksi tabii Tevrat için. Yani bu anlatım varsa da bu düzeltim Tevrat'ta müdahale edildiğini gösteriyor. Kur'an'da ise Taha suresi 120'de şeytan onlara vesvese verdi. Ey Adem yersen, evet yani şüphesiz iyiliğinizi istiyorum yemin diye yemin ederek aldatıyor. Şeytanın yılan şeklinde gelişi, Havva'yı kandırması ve Adem'i de buna uyması hikayesi müsevi. Yani anlatımı şeytanın yılan şeklinde gelişi, Adem'in ve Havva'nın buna uyması Müsavi ve Hristiyan kitaplarda anlatımıdır.
Ve bu yüzden Hava ön plana çıktığı için önce şeytanın Hava'yla konuştuğunu, onu ikna ettiğini açıklar bir ifade. Bu yüzden de kadınlar tarihte suçlanmış. Bu yüzden cadı avları sonucunda %90'ı kadınlar yakılarak katledilmiş. Cadı avları sonucu kadınları saptıran varlıklar diye kadınlar suçlanıp öldürülmüşlerdir. Ve bu yanlış anlama tarih boyunca halen bu şekilde düşünen insanlar vardır. Kur'an'da ise Bakara suresinde 36. ayette şeytan ikisinin de ayağını kaydırdı ifadesi vardır. Kur'an'da Hava ayrıntısı yok ve Adem'in tövbe ettiği ayetle ifade ediliyor. Teolojik anlatım açısından da ikisinin de günaha ortak edildiği anlaşılıyor. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bunların Hazreti Muhammed'in bulabileceği başka kaynak yok. Farklı noktalar da var tabii. Hazreti Meryem'in kısası mesela hurma kütüğü altında doğum yaptığı kısası sadece Kur'an-ı Kerim'de var. Hristiyanların 4 İncil'inde birisinde sadece bu mevzu geçiyor. Ve farklı kitaplar farklı dillerde. Yani biraz önce 8-10 tane dedim. Birkaç örnek vereyim. Mesela Süryanice bilmesi gerekiyor Hazreti Muhammed'in. Antik Yunan dilini okuyup yazması iyi şekilde bilmesi gerekiyor. Eski Slav dilini bilmesi gerekiyor. Kıpti dili bilmesi gerekiyor. Ve antik İbranice'yi bilmesi gerekiyor. Yani bu kadar dil ve başka dillerde kaynaklardan faydalanıp bu düzeltmeleri yapması için bunların hepsini bilmesi gerekiyor. Yusuf suresi örneğinde de farklılıklar var. Bu sure Tevrat'ta çok uzun olmasına rağmen sonunda rüyasının gerçekleşmediği gözüküyor. Yani o anlatımda o rüyanın gerçekleştiği yazılı değil. Bu Kur'an-ı Kerim'de var. Hani işte babası, yıldız, ay mevzunu biliyorsunuz. Onu bağlayamıyor. O eksik kalmış.
Evet, yani bu Kur'an'ın onlardan farklı birkaç bölümü dikkat çeken Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Hatice ve amcasının, onu koruyan amcasının vefatının ve tek oğlu olan oğlunun vefatından sonra gerçekten sahipsiz kalmış gibi hissediyor. Ve çok yalnız kendini hissediyor. Bu da yetmez gibi Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi insanlar bu artık zürriyeti yok, soyu kesildi, onunla fazla uğraşmaya gerek yok şeklinde. Yani oğlunun öldüğü gün halay çekecek durumda, neşe içinde ve Peygamber Efendimiz'i sağda solda kanamalarına karşı gelen bir sure var, mucize gibi. O surenin içerisinde de ayet var. Kevser suresinin içerisinde. Şöyle diyor, diyor ki asıl soyu kesik olanlar onlardır diyor. Bu ayet mucizedir çünkü o gün belki kimse anlamamıştır ama bugün baktığımız zaman kimse ben Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in soyundanım demiyor, utanıyor ondan. Bazıları kendi annelerinin babasını anlatıyor. O soyda, yani bugün günümüzde hiç kimseyi siz gördüğünüz zaman şey yapmıyorlar. Yani ben Ebu Cehil soyundanım veya Ebu Leheb soyundanım diye bir gurur kaynağı yok. Yani dolayısıyla o ayet gerçekleşmiş oluyor yaşamımızda ve Ebu Cehil, Ebu Leheb'in soyu tükenmiş. Ama Hazreti Muhammed'in çocuğunun, erkek çocuğunun olmamasına rağmen Arapların içinde işte kadınların da ata sayılmadığını varsayarsak bugün belki milyonlarca ben seyidim diyen var ve bununla onur duyuyorlar, gurur duyuyorlar. Seyit demek peygamber soyu demek. Ha, oğlundan yoksa Hazreti Ali'nin, Hasan Hüseyin'in çocuklarından türemiş ve saygı gören bir toplum var, yani seyidiz diye. Bu da bir mucizenin gerçekleşmesiydi bana göre. Hayata dair de bu hafta bu konuyu işledik. Allah'a emanet olun.